Of ya, şu bir bebek askere bir bakayım ya. Dükkanda neler yapıyormuş bu böyle. Of ya, babam beni buraya dikti. Sabahtan beri oturuyorum burada ya. Çok sıkıldım. Yapacak hiçbir şey yok ya. Bebek asker ne yapıyorsun sen dükkanda? Dükkanı temizledin mi bakayım? Ya baba temizledim, sabahtan beri burada oturuyorum. Canım sıkıldı ya. Oğlum zaten çıkış saati geldi bak. Akşam olmuş görüyorsun, hava karardı. Biz de artık evimize gidip yemeğimizi güzel bir şekilde yiyelim, tamam mı? Tamam baba, al bak bugün bu kadar para kazandım. Oo, iyi para kazanmışsın ha. Kaç tane silah sattın bakayım bugün? Bir sürü sattım, bir sürü. Bir sürü mü sattın? O zaman aferin oğlum, sana şöyle bir tane vereyim. Ver. Heh, tamam. O, bu parayla kendime şimdi çikolata almaya gidiyorum. Oğlum nereye gidiyorsun? Buraya gel. Çikolata alacağım kendime. Oğlum bu saatte bakkallar kapalıdır. Baksana akşam oldu. Of ya, neyse yarın okula giderken alırım o zaman. Yarın okulda alırsın. Gel şimdi, bende ışık var. Beni takip et. Şimdi öncelikle şu şeyi de kapatalım. Kapıyı da kilitleyelim yani polis merkezinde. Ondan sonra devam ederiz. Baba sen niye böyle bir hızlıca geldin yanıma? Burada niye polis abi uyuyor? Ne? Ne dedin oğlum? Polis abi mi uyuyor? Görev başında uyumak yanlış bir şey bir kere. Baba uyuyor burada polis abi. Oğlum bence uyumuyor. Bence bayılmış ya, buna kötü bir şeyler olmuş. Şuna bak. Ya baba bence adamı bırak uyusun, sen de içeri girip başka bir polis abi çağır. Oğlum bu işin ardına düşmemiz lazım. Diğer polisler nerede? Diğer polisler. Olamaz, hiçbiri yok ki yerinde ya. Bütün polislere ne oldu? Evet, nereye gitmiş olabilir bu kadar polis? Oğlum bu polisleri bulmamız lazım. Bak kötü birileri falan kaçırmış olmasın sakın. Ya babam ben bilmiyorum. Ben dükkandaydım sabahtan beri. Gel çabuk gel, beni takip et gel. Geldim. Bir arabaya. Hadi gidiyorum baba. Nereye gidiyoruz baba? Ha? Aa, bu ne böyle? Aa, oyuncak bebek. Şuna bak. Bu bir işaret olabilir oğlum. Ne işareti baba? Bence çok güzel bir oyuncak bebek. Bunu alalım, kardeşim zengine verelim. Oğlum bu kötü bakıcının oyuncak bebeği. Bak bunu alırsan kötü şeyler gelebilir başımıza. Sakın dokunma buna. Aa evet baba, gerçekten de öyleymiş. Hiç dikkat etmedim. Baksana ne biçim sırıtıyor. Şunun suratına bak ya resmen. Evet baba. Bence bu oyuncak bebeği burada bırakmayalım. Bunu yerine götürelim. Şehrin dışındaki ev vardı, oraya götürelim. Tamam baba, al o zaman. Oğlum sen al ya, ben dokunmak istemiyorum. Heh, aldım baba. Tamam bin hadi arkaya. Bindim. Oğlum şimdi çok dikkatli bir şekilde gideceğiz, tamam mı? Tamam baba ama yani benim yanımda hiç ekipman yok bak, korkuyorum. Aa doğru doğru, silah almadık, silah almadık. Gidip silahlarımızı alalım önce silah dükkanından. Evet baba ya, böyle bizi vallahi haşa kadar birisi bulursa. Oğlum öncelikle silahlarımızı alacağız. Bak silah dükkanının kapısını da kapatmamışsın. Maaşından keseceğim senin. Ya baba tamam pardon. Ama ben git geri geleceğiz diye kapatmadım. Yoksa kapatırdım. Şuradaki silahlardan alalım. Bunları da satacağız diye sürekli biriktiriyoruz. Burada hep alıyoruz, başka bir şey yapıyoruz yani.
Evet baba doğru söylüyorsun. Aa dur. Hemen kapısını kapatalım. Heh, kapat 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 oğlum. Hadi hızlıca. Evet hadi şimdi o şehrin dışındaki eve doğru gideceğiz. Bu bebeğin, oyuncak bebeğin ait olduğu yere. Tamam baba gidelim ama yine dikkatli sür bak. Önümüze her an bir şey atlayabilir. Tamam tamam sakin ol. Yol birazcık karanlık, dikkatli olmakta fayda var. Oğlum neden durduk biliyor musun? Çünkü bu karanlık görevde çok korkunç şeyler olacak. O yüzden başarılı olmamız için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz lazım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bir de eğer anne babanızı seviyorsanız yorumlara da bir yazın, tamam mı? Evet arkadaşlar bir yazın, herkese kalp atacağız. Aynen öyle. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz, gel. Bin arabaya tekrardan. Atla. Hemen şimdi saklan saklan saklan. Baba kötü bakıcı geliyor. Kötü bakıcı nereye gidiyor öyle? Baba baba. Ben çok korkuyorum bu kötü bakıcıdan ya. Evden çıktı gidiyor, şehirde dolaşmaya gidiyor. Demek ki o kötü bakıcının bebeğiymiş. Kendi bebeğini arıyor herhalde elindeki. O zaman gel biz onun evine girelim hemen baba. Niye var niye yok gel. Tamam tamam. Kötü bakıcının evine girelim. Neler var bakalım hadi. Çabuk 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 çabuk. Oğlum dur dikkatli ol. Tuzak muzak kurmuş olabilir bak evin içine. Baba sen de arkamıza bak, arkamızdan gelmesin. Tamam tamam merak etme ben bakıyorum. Giriyorum baba içeri. Hadi gir. Aa baba polis amca burada. Polislerden bir tanesi de almış bile buraya, baksana. Oğlum adam dilini yutmuş, konuşamıyor. Eyvah. Onu kurtaralım mı? Kurtarmamız lazım. Kurtardık tamam şöyle. Heh. Biz buradan çıkana kadar burada bekle, tamam mı? Kurtaracağız seni. Biz de beraber hareket et polis memuru. Hadi gidin. Evet. Kötü bakıcı gelirse de bağır bize. Şu mutfağa falan bakalım. Burada kaçırdığı birileri var mı acaba ya? Baba gel bence yavaştan üst kata doğru gidelim. Oo, bu dolabında da bir sürü pasta masta bir şeyler varmış ha. Oo, zenginmiş bu. Gel üst kata gidelim yavaştan o zaman. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Baba bakın bir sürü hediye var. Bu hediyelerle çocukları mı kandırıyor? Herhalde çocuklara hediye vereceğim diye kandırıyor bak. Burada da suç aleti var. Masanın üstüne bir tane kazma koymuş. Hem de elmastan. Evet. Yılbaşını falan mı kutluyor çocuklarla beraber? Ne anlamadım yani. Aa! Ya burada bir polis amca daha var. Olamaz. Diğer polis memuru. Bu da yazıcı polis memuruydu. Oğlum seni ne ara kaçırdı? Nasıl oldu? Bilmiyorum Kerem komiser. Bir anda polis memurluğu odasına dalıp herkesi kaçırdı. Ben baba sen oradan değil miydin ya? Sen niye kurtarmadın onları? Oğlum ben evdeydim ya. 2 dakika eve gitmiştim. Bütün polis memurlarını kaçırmış. Dur kurtarayım seni hemen şöyle. Heh, iyi misin şimdi? Evet iyiyim Kerem komiser. Bir daha kurtar beni.
Oğlum bir daha kurtar beni diyor. Türkçeyi unutmuş lan bu. Adam çok korkmuş ama gel diğer kattan da kontrol edelim. Başka polisler de olabilir. Evet başka polisler de olabilir. O yüzden diğer yerlere de bakmamız gerekiyor. Aa, baba gitar ne güzelmiş. Bana bunu alalım mı? Oğlum burada vakit kaybedemeyiz. Bak şimdi geri gelecek, göreceksin gününü. Tamam baba hadi. Bakalım. Aha burada da diğer polis memuru var. O, iyi misin? İyi misin? Ne yapıyorsun burada? Evet Kerem komiser iyiyim ama arkadaşlarımızı kaçırdı. Tamam tamam kurtardık zaten onu. Burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Olamaz bir tane daha var. Oğlum ben bunu hiç daha önce görmedim bu arada. Bu yeni geldi. Herhalde onu da ben kurtarayım baba şeyden. Onu da sen kurtar. Seni de ben kurtarayım. Bunun adı da Mahmut'tu zaten. Merak etmeyin çocuklar. Hepinizi kurtardık. Şimdi dışarı çıkmamız lazım ama bu geri gelmeden kaçmamız lazım o pislik. Evet baba çabuk çıkmamız lazım buradan. Çabuk. Oğlum geri gelmeye başlarsa çok sıkıntı olur. Hemen çıkalım bence buradan. Bakayım şöyle camdan. Şuradaki camdan. Kır şunu oğlum. Düzgün bakamıyoruz ya. Heh. Evet bakamıyoruz gerçekten. Şuna bak geri geliyor. Nerede? Bak. Eyvah baba ne yapacağız? Oğlum biz bu evde kapalı kaldık eğer bu geri gelirse. Çık kaç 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 kaç. Ama kaçamıyorum. Ah, ah. Dur şuradan geri gireceğim. Aa, geri giremiyorum oğlum yardım et. Ah, dur baba gel baba gel. Al buna bas. Ah, tamamdır. Şuradan da bastım geldim geri. Oğlum şimdi içeri giriyor olması lazım. İçeri girmeden... Gerçi yanımızda silahlarımız var. Evet var tabii ama ben yine de çok korkuyorum ondan. Merak etme oğlum onun işini bitireceğiz şimdi. Oğlum biz zaten elimizdeki silahlar aşırı güçlü. Gidip onun işini hemen bitirebiliriz gel. Tamam baba bir yol göster bize. Gel gel aşağıdan direkt karşısına çıkalım. Zaten elimizde bir sürü güçlü silah var. Hadi bakalım. Aha orada bak. Ya baba çok geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Bak kaç kaç kaç. Olamaz. Ah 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 ah. Vurma bunu kaç. Oğlum şunu döv çabuk, şunu döv çabuk. Al lan sana al. Olamaz olamaz olamaz. Yaklaştırma oğlum yaklaştırma. Aa, oğlum bana da vuruyorsun. Evet. Baba çok yakına giriyoruz. Allah vuruyor sana. Ah, vurma baba. Baba vurma. Baba vurma. O elindeki şeyle çok sert vuruyor bana. Aa. Babama vurma al sana al al al. Oğlum merak etme dur. Şimdi döveceğiz bunu. Olamaz olamaz. Kafama vuruyor kafama vuruyor şuna bak. Aa, aa babamı rahat bırak. Al sana al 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 al. Şöyle al lan sana. Oğlum şu mermilerimiz isabet ettirmeye bak buna. Bak çok fazla mermimiz yok ha. Tamam baba tamam al sana al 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 al. Aa baba bana vuruyor baba. Oğlum neredesin? Aha orada. Baba buradayım bana vuruyor. Oğlum merak etme Kurtarıyorum seni. Şöyle vur şuna vur şuna. Az bir canı kaldı bunun kesin. Evet baba evet. Al lan al, minigunla vurayım biraz daha. Oha, zırhını yok etti hiç. Aynen öyle oğlum. Sonunda dağıldı pislik. Of baba, sonunda bu görevi yaptık. Ben bundan çok korkuyorum. İnşallah bir daha gelmez ya. İnşallah oğlum, inşallah. Neyse, sonuç olarak görevi tamamlamış olduk. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.